Günümüzde insan ömrü yaklaşık ortalama olarak 70 yıl ile 80 yıl arasında değişiyor. Fakat verimli olarak çalışabildiğimiz, iş arayıp iş bulabildiğimiz dönem aralığı genelde 20 yaş ile 50 yaş arasında. 50 yaşından sonra, hele ki 60 yaşından sonra iş bulmak neredeyse imkansız bir hal alıyor. Diğer yandan masraflarımızı düşündüğümüzde çocuklu bir aile için konuşuyorum. Yaşlandıkça hem çocukların okul masrafları artış trendinde oluyor, hem de sağlık masrafları artış trendinde oluyor. Diğer yandan sosyal güvenlik sistemine baktığımızda sosyal güvenlik sisteminin açıklarının her yıl arttığını, kamu bütçesinde de belli bir bozulma yaşandığını, bu yüzden kamunun o sosyal güvenlik sisteminin devasa açıklarını finanse etmesinin daha da zorlaşacağını, üstelik nüfusun da yaşlandığını düşünürsek, mesela 20 yaşındaki bir kişi belki doktora yılda hiç uğramazken 70 yaşındaki bir kişi her ay belki her hafta doktora uğruyor. Yani yaşlandıkça sağlık masrafları artıyor ve Türkiye'nin nüfusu da yaşlanıyor. Özellikle 2040'tan sonra, 2050'den sonra yaşlıların toplam nüfusu oranı ciddi anlamda artacak. Bütün bunları düşününce eğer biz finansal olarak kendimiz iyi bir yönetim sergilemezsek, tasarruf etmezsek, tasarrufları doğru bir şekilde yatırıma dönüştürmezsek ve finansal açıdan hatalar yaparsak bu yaşlılık dönemimizde ya da ilerleyen yaşlarda maddi sorunlar yaşamamız kaçınılmaz duruyor. O yüzden bu videoda finansal açıdan güvende olmak, geleceğe huzurla bakmak ve konforlu bir yaşam yaşamak için değiştirmemiz gereken 9 yanlış finansal alışkanlığı anlatacağım. Birinci hata, yatırımı öğrenmek, finansal okuryazarlığı geliştirmek için yeterli zamanı ayırmamak. Sıradan bir insan düşünün. Çalışan bir insan düşünüyoruz. Bir ayda 220 saat çalıştığında yalnızca bir maaşlık bir getiri elde ediyor. Fakat aynı kişi muhtemelen eğitimli olanlar da dahil olmak üzere ben yatırımları daha iyi nasıl yönetirim ya da tasarrufları daha etkin bir şekilde nasıl yaparım diye hiç kafa yormuyor. Hatta ben parayı sevmem diyen birçok kişi var. Fakat parayı sevmesek de kazandığımız para, birikimler ve tasarrufları iyi yönetmemiz doğrudan yaşam kalitemizi belirliyor. Bu yüzden sıradan insanların birikime ya da yatırımı öğrenmek için zaman ayırmamasının maliyeti çok ağır oluyor. Şöyle düşünelim. 50 bin dolar birikimimiz var. Ayda yalnızca 5 saat ayırıyoruz. Ayda bir kitap okuyoruz ya da videolar izliyoruz. Yılda 10 kitap eder ki bu da fena bir finansal bir bilgi değildir. Bu bilgilerle birlikte 50 bin doları etkin bir şekilde yönetiyor ve 20 yılda bu tutarı 200 bin dolara çıkarıyoruz. Bu 150 bin dolarlık bir getiri anlamına gelir ki Bir kişinin 10 yıllık maaşından bile muhtemelen daha yüksek bir tutar söz konusudur. Yani yatırımı öğrenmek, finansal okuryazarlığı geliştirmek için ayırdığımız vakit normal maaşlı işte çalıştığımız vakitten çok daha verimli ve bunu ihmal etmemeliyiz. Günümüzde bir ev almanın, bir araba almanın ne kadar zor olduğunu da düşünürsek yatırım ve tasarrufu iyi yönetmenin önemi daha da iyi anlaşılacaktır. Bu videoda da birçok içerikle ben hem finansal okuryazarlığımızı geliştirmek hem yatırımı daha iyi yönetmek için bilgiler paylaşıyorum. Bu kanaldaki videolardan bu konuda faydalanabilirsiniz. İkinci yapılan yanlış, tasarrufu önceliklendirmemek ve maaşın kalan tutarıyla tasarruf yapmayı planlamak. Eğer böyle yaparsak, yani tasarrufu önceliklendirmezsek, maaşımızı aldığımızda dersek ki ben maaşı harcayayım, eğer bir kısmı kalırsa da onu tasarrufa aktarırım derseniz muhtemelen hiçbir tutar kalmayacaktır. Fakat şöyle yaparsanız, derseniz ki ben yatırım hesabımı ayırıyorum. Maaş hesabım şu, yatırım hesabım şu. Ay başında maaş yatar yatmaz maaşın belli bir kısmını tasarruf ya da yatırım hesabına aktarıyorum derseniz ve kalan tutarla da geçinmenin planlamasını yaparsanız muhtemelen güvenli bir şekilde, planlı bir şekilde tasarruf yapmanız kolaylaşacaktır. Ayrıca yatırım hesabına ben hiç dokunmamalıyım, bu bir prensip gereği bir karardır, bir kuraldır derseniz muhtemelen o yatırım tutarı giderek zamanla artacaktır ve yatırımları da doğru bir şekilde o hesapta yönetirseniz iyi bir birikiminiz zaman geçtikçe birikecektir. Aksi takdirde de muhtemelen birikim yapmanız, tasarruf yapmanız çok güç olacaktır. Yapılan üçüncü hata, Ponzi şemasıyla çalışan yapılara para kaptırmak. Ponzi şeması dediğimiz yapı, sisteme ilk girenlerin para kazandığı, son girenlerin ise kaybettiği bir yapıdır. Sisteme dahil olmak için insanlar para öder ve ilk girenler sonradan gelenlerin ödediği paralardan pay alırlar. Fakat genelde sistemde olan insanların kazançları sürekli arttığı için insanlar sisteme girmek istemekte ve daha sonrasında da benden sonra nasıl olsa giren olur, onlardan gelen parayı alırım şeklinde bir yapıdır ve genelde açgözlülüğe dayanmaktadır. Sonuç olarak da bu tarz yapılarda ilk girenler ya da sistemi kuranlar dışındaki hemen hemen herkes para kaybeder. Borsadaki manipülasyona uğrayan bazı hisseler bu şekilde çalışıyor olabilir. Çünkü mesela şirketin karı yoktur, ortada doğru düzgün faaliyeti yoktur ama çok yüksek bir piyasa değeri vardır. Ve sürekli hisse yükseldiği için insanlar "Aa, bu hisse çok yükseliyor, ben de gireyim, ben de para kazanayım" der. Fakat sonuçta ortada bir varlık yok. Piyasa değeriyle şirketin karı arasındaki ilişki kopmuş. Haliyle o hisseyi alanların para kazanması sadece kendilerinden daha büyük bir enayinin onlardan o hisseyi daha yüksek fiyata almasıyla mümkündür ki enayiler tükendiğinde haliyle o hisse sahiplerinin elinde o hisseler kalır ve ciddi anlamda zarara uğrarlar. Bu tarz yapılar kriptolarda da genelde çalışmaktadır. Çünkü bilirsiniz kriptolar bazı dönemlerde çok hızlı bir yükseliş trendine girer. O dönemde insanlar birbirlerini ezerek kripto almaya çalışır. Fakat kriptoya para yatıranların da büyük çoğunluğu maalesef para kaybeder. O yüzden biz bir yatırım yapacağımız zaman neyi aldığımızı, hangi fiyata aldığımızı ve o yatırımdan ne kadarlık bir nakit akış gelmesinin söz konusu olduğunu bilmeli. Kısaca kendimizi geliştirmeliyiz. Güvenilir kaynaklardan bilgi alarak donanımımızı artırıp daha sonrasında bilgili bir şekilde yatırım kararlarımızı vermeliyiz. Dördüncü yapılan hata yanlış arkadaş çevresi seçimidir. Arkadaş çevremizdeki insanlar aslında bizim birçok farklı kararımızda rol oynarlar. Örneğin eğer arkadaşlarımızla sürekli alışveriş konuşuyorsak muhtemelen bizim de gereksiz alışverişlerimizin miktarı artacaktır. Ama tam tersine çevremizde tasarruf yapan, finansal yönetime önem veren, kendine ek gelir kaynakları yaratan başarılı insanlar varsa bizlerin de onlardan pozitif bir şekilde etkilenmemiz, hem kendimize ek gelir kaynakları yaratmamız hem de tasarruflarımızı daha etkin bir şekilde yönetmemiz mümkün olacaktır. Beşinci hata dışarıda sık sık yemek yemek ya da sık sık dışarıdan yemek söylemek. Özellikle beyaz yaka için geçerli olan bir durum şudur. Öğle yemeği şirkette vardır, hem ücretsizdir hem belli bir kaliteyi sağlamaktadır çünkü kalorisi ayarlanmıştır, İçindeki malzemeler denetlenmektedir. O varken gidip dışarıda düzenli yemek yemek. Birinde hiç para vermeden sağlıklı bir besin alabilecekken diğerinde para vererek daha sağlıksız bir besin alınmaktadır. Aynısı eve siparişlerde de geçerli olabilir. Evde yemek yapmaya üşenip dışarıdan sık sık yemek söylersek hem evdeki daha hijyenik, daha sağlıklı yemekleri yeme şansını kaybeder hem de bütçemize hasar veririz. Tabii bazen dinlenmek amacıyla ya da sosyal anlamda dışarıya çıkmak ya da eve söylemek mantıklı olabilir. Ona bir şey demiyoruz. Fakat bunu düzenli bir hale sokmak hem bütçemiz hem de sağlığımız için çok mantıklı değildir. Altıncı kötü alışkanlık marka tutkusu. Bazı insanlar araba alırken ya da kıyafet seçerken o arabanın, o kıyafetin kalitesine, kullanışlı olup olmamasına değil, diğer insanlar üzerinde bırakacağı etkiye bakarlar. Ve çoğu zaman sırf etiket için ödediğimiz fiyat 2 katına, 3 katı, belki 10 katına bile çıkabilir. Oysa insanların üzerinde bıraktığımız etki çok da önemli değildir. Hatta bazen ters bile teper. Aa şu görmemişe bak, şu arabaya biniyor gibi tepkilerle bile karşılaşma durumumuz olabilir. Diğer yandan tasarruflarımızı etkin bir şekilde yönetmemiz, geleceğe güvenle bakmamız başkalarına hava atmaktan çok daha değerlidir. Yedinci kötü alışkanlık kötü kredi kullanımı. Özellikle günümüzde faizlerin enflasyondan düşük olması kredi kartı kullanımını ciddi anlamda arttırmakta. Ve eğer bir şeyi kredi kartıyla alıyorsak o şeye ödediğimiz parayı tam anlamıyla anlamıyoruz. Diyoruz ki bu zaten 12 taksit, gelecek 12 ayda ödeyeceğim. Bu şekilde yaklaşınca da gereksiz şeyler alabiliyoruz. Eğer biz faydalı şeyler alıyorsak, gerçekten kullanacağımız şeyler alıyorsak uygun bir faiz oranı, uygun bir taksit yapısı bizim avantajımızdadır. Fakat hiç kullanmayacağımız bir şeyi alıyorsak ne kadar ucuz da olsa aslında bu çok pahalıdır, gereksiz bir maliyettir. Bir de üstüne üstlük evde kullanmadığımız bir ürün için yer bulmamız gerekir. 8. yapılan hata acil durum fonuna sahip olmamak.
Hepimizin başına hiç planlanmadık ani kötü gelişmeler gelebilir. Örneğin işimizi kaybedebiliriz, bir kaza yaşayabiliriz, sağlıkla ilgili problemlerimiz olabilir. Bütün bunlar ani bir şekilde bizim bir maddi kaynak bulmamızı gerektirir. Bu yüzden örneğin 6 ay geçinebileceğimiz bir tutarı nakit olarak tutmak ve bunun adına da acil durum fonu demek mantıklı olabilir. Bu sayede daha güvenli bir şekilde hayatımızı sürdürürüz. Tabii günümüz yüksek enflasyon ortamında bu paranın erimemesi için bu parayı döviz ya da altın gibi kısmen enflasyona dirençli enstrümanlarda tutmak da mantıklı olabilir. Dokuzuncu yapılan hata tek bir gelir kaynağına sahip olmak. Günümüzde enflasyon alım gücümüzü ciddi anlamda tırpanlıyor. Diğer yandan ekonomik şartlar da çok değişken. Bu yüzden işten çıkarmaları sık sık görebiliyoruz. Ve hem evler hem arabalar eskiye göre çok daha pahalı ve tek bir maaşla birikim yapmak çok daha zor. Bu yüzden eğer kendimize ek gelir kaynakları yaratırsak hem tasarruf yapmamız daha kolay olacak hem de işimizi kaybetmemiz durumunda mağdur olmamızın önüne geçebileceğiz. Sizlere bu videoda finansal açıdan başarılı olmak için değiştirmemiz gereken 9 alışkanlığı anlattım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İlginiz için teşekkür ederim.